Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım güzel bir pazar geçiriyorsunuzdur ve her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hoş geldiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Nasıl geçti gününüz? Benim çok güzeldi. Deniz kenarında çok güzel kitap okudum. İşte ders çalıştım. Numeroloji, biyoenerji gibi alanlarda uzmanlaşmaya çalışıyorum. Siz de isterseniz yardım. Bu konuda size yardımcı olabilirim. Bilginiz olsun. NLP uzmanlığı vesaire. Hepsinin eğitimlerini alıyorum arkadaşlar. Evet, hadi gelin bakalım. Ruhsal rehberlerim ve meleklerimin yardımıyla en doğru mesajları almaya, en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Benim arkadaşım şu anda ne yaşıyor? Ve de bunlarla ilgili ilahi sistem ne tavsiye ediyor? Olası gelecekle ilgili planlarını ilahi sistemin tavsiyeleriyle nasıl kolaylaştırabilir? Bunlara bakalım. Hadi bakalım, benim arkadaşım şu anda ne yaşıyor? <coughs> Arkadaşlar, mantık enerjisinde olduğunuzu görüyorum. Hava etkili bir hava burcu etkili bir karakter olabilirsiniz. Ya da şu aralar duygusal değil, daha realist bakıyor, mantık çerçevesinde olaylarınızı ilişkilendiriyor olabilirsiniz. Ya da mantık çerçevesinde olaylarınızı yaşıyor olabilirsiniz. Kılıç ikilisiyle kararsız kaldığınız, tereddüt ettiğiniz, şüphe duyduğunuz ve güvenemediğiniz, insanlara güvenemediğiniz ve gerçekleri de görmezden geldiğiniz, belki de kendinize güvenemiyorsunuz. Durağan bir dönemde olduğunuzu görüyorum. Güven eksikliği yaşıyorsunuz ve gergin olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Kılıç yedilisiyle bir hile yaptığınızı, belki bir yalan söylemiş olabilirsiniz. Olduğu gibi yansıtmamış da olabilirsiniz. Bunu kendinize bile yapmış olabilirsiniz. Belki duygularınızı kabul etmemiş olabilirsiniz. Belki yaptığınız davranışın, hani bu iş ortamında olabilir, normal ikili ilişkilerinizde, insanlarla ilişkilerinizde olabilir. <coughs> Bir ihanet süreci var arkadaşlar. Açıklama yapmaktan kaçındığınız bir olay da yaşıyor olabilirsiniz ve haksız kazanç elde etmek için biraz hileye başvurulmuş, arkadan işler çeviriyor olabilir ya da sizin arkanızdan işler çevriliyor olabilir. Bunları yakaladığınız ve fark ettiğiniz bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Biraz kendinizi yalnız hissediyorsunuz, engellenmiş hissediyorsunuz. İçinize kapandığınız ve sakinleşmek istediğiniz bir dönemde olduğunuzu görüyorum ve çok fazla çaresizlik enerjisi var ama çaresizsiniz, çaresiz değilsiniz. Çaresizsiniz. Çaresiz değilsiniz arkadaşlar, tamam mı? Burayı motto olarak alıyoruz. Ve çıkış yollarınızın tükendiğini hissettiğiniz, duygularınızı ayaklar altına almak pahasına da olsa umutsuzluğa düşmekten belki de çıkmanız gerektiğine inandığınız. Çünkü arkadaşlar buradan sonrası kılıç dokuzlusudur. Eğer bu durumdan çıkmazsanız artık uykusuz geceler başlar, vicdan azabı başlar, huzursuzluk başlar. Gerçekten kendinizi bir depresyon moduna sokabilirsiniz. Aman dikkat, anksiyetedir, depresyondur, kaygı bozukluğudur. Bunların hepsi hayatınıza zuhur edebilir. Bu kılıç sekizlisi sürecinden çıkmanız gerekiyor. Belki de bu yalnızlık size iyi gelecektir. Hadi bakalım biraz daha. Benim arkadaşım neler yaşıyor?
<coughs> Arkadaşlar, tılsım 7'si, tılsım 9'lusu, kupa 8'lisi ve güneş kartı. Bir yerlerden kaçmak istiyor musunuz? Belki birilerinden vedalaşmak mı istiyorsunuz? Belki de gurbete gitmek, farklı bir ülkede yaşamak da istiyor olabilir, farklı bir şehirde gitmek istiyor olabilirsiniz. Artık bir şeylere hayır diyerek, severek ayrılmak zorunda kaldığınız bir süreçte olabilirsiniz. Belirsiz bir geleceğe doğru hareket etmek istediğiniz bir dönemdesiniz. Belki de şu an onu yapıyorsunuz. Tılsım yedilisiyle maddesel anlamda güzel ama yavaş ilerleyen bir süreç içerisindesiniz. Yavaş ilerlediği için de biraz pes etmeye yatkın olabilirsiniz arkadaşlar. Tılsım 9'lusu da geldi. Aslında tılsım 8'lisi var arada. Zaten çok çabalı göstermeniz gereken bir süreç olabilir. Verimli bir dönemde olduğunuzu görüyorum. Ama biraz fazla çabalamanız gerekiyor olabilir. Her anlamda bu olabilir. İşte duygusal konularla ilgili olabilir, maddesel konularla ilgili olabilir. Biraz fazla hareket etmeniz gereken bir süreçte yavaş bile ilerlese pes etmeden o azimli adımlarla, istikrarlı ve kararlı adımlarla hareket etmeniz gerekiyor. Tılsım 9'lusu zaten ondan sonrası tılsım 10'lusuna gelecek. Aslında tamamlanacaksınız. Bolluk bereket enerjisine geçeceksiniz ki o işte tılsım 7'lisinden sonra tılsım 8'lisi geliyor. O da çok çalışmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü yavaş ilerliyor süreciniz ama motivasyon eksikliğine düşürmesin sizi diye söylüyorum. Tılsım 9'lusundan sonra tılsım 10'lusu gelecek. Tılsım 10'lusu da size zenginlik, bolluk, bereket maddesel anlamda da olabilir. Duygusal anlamda da olabilir. Sizin tüm bolluk bereketinizi yaşayacağınız bir sürece geçeceğinizi gösteriyor. Aşkta şanslı olabilirsiniz, işte şanslı olabilirsiniz, başarıyı yakalayabilirsiniz. Ekilenleri biçeceğiniz bir dönem çok yakın olacak. Çünkü güneş kartı geldi. Güneş geldiyse sıkıntılar bitecek demek, tamam mı? Şu anda artık kendi iç dünyanızda neşeyi, pozitif enerjiyi aktif tutarsanız, belki de bunu tutmaya başladınız. Artık o karanlıktan çıktığınız ve aydınlanma dönemine geçtiğiniz bir süreç başlayacak sizin için. Severek çalıştığınız bir işten bahsediyor olabiliriz. Ya da birine karşı artık duygusal bir ilişkinin başlaması, büyük bir başlangıç yaşamak olabilir. Mutlu olmak istediğiniz bir zaman dilimi varsa geliyor arkadaşlar. Belki de onun siz de farkına vardınız ki belki bu sürece gelmediniz ama geleceğinin bilincine vardınız da olabilir diyor kartlarım. Peki benim arkadaşım bu süreçleri kolaylaştırmak için ne yapsın? İçinize neşeyi, uyumu, mutluluğu, huzuru hissedin arkadaşlar. Bir karar verme süreci için bir şeyleri gözlemleyin, tamam mı?
Kendinizi savunmanız gereken konular varsa artık mücadele etmeli ve kararlılıkla size yapılan mobbing varsa işte onları karşı kendinizi savunmanız gerekiyor. Artık duygusal konularla ilgili eyleme ve harekete geçmek. Çünkü değnek yedilisinden sonra burada nedir? Direnç göstermeniz gereken, kararlı olmanız, onunla beraber mücadele etmeniz, kendinizi savunmanız gereken bir süreç varsa artık bunu yapmanız gerekiyor kararınızı verdikten sonra. Çünkü bir karar verme ve bekleyiş süreciniz var. İşte bunu sağladıktan sonra artık kendinizi savunmak, İmparator kartı geldi arkadaşlar. Sorumluluk almanız gerekiyor. Güven vermeniz, güvenilir olmanız, istikrarlı adımlar atmanız, düzen oluşturmanız, kararlı kurallar koymanız, onunla beraber istikrarlı, güven esaslı ilişkiler ya da iş ya da ikili ilişkiler olabilir, aile ilişkileri, insan ilişkileri olabilir. Ne olursa İmparator kartı gerçekten tamam, kontrol bende. Ben her şeyi hallediyorum. Artık benim gücüm buna yetiyor. Özgüveni yüksektir. Biraz fazla egolu olabilir. Aman gölgeye düşmeyin çünkü İmparator kartının gölge tarafı da maalesef ki egosal benliğini de ortaya koymasıdır. Siz imparator olun ama gölge taraflarıyla olmayın. Çünkü sorumluluk almanız, sorumluluk işte direksiyonun başına geçmeniz ve hayatınızla ilgili yönetmeniz gereken konuları artık yönetmeniz gerekiyor olabilir. Çok fazla yönetimi insanlara bırakmış, el aleme bırakmış olabilirsiniz. Ya da insanların etkisinde çok kalan bir profil olabilirsiniz. Bu konuya dikkat edin, olur mu? Bir de şuradan alalım. Benim arkadaşım bu süreçleri daha hızlı atlatabilmek için ne yapsın? Sonra da yüksek benliğine soralım ve kapatalım. Bireysel açılımlar için de kanalımın ana sayfası üzerindeki bilgilerden bana ulaşabilirsiniz. Benim arkadaşım ne yapsın? <coughs> Özlediğiniz biri mi var? Vuslat kartı geldi. Artık o kişiyle kavuşmanız gerekiyor arkadaşlar. Sabırlı olduğunuz konular varsa artık o sabırla ilgili tasalanmayı bırakın. Sabrettiğiniz konu neyse tasa, kaygı, korku içerisine girmeyin ve ayrılık yaşamanız gereken bir ortam varsa, yani uzaklaşmanız gereken, size iyi gelmeyen ya da sizden ayrılmış olan biri varsa siz muhtemelen onu özlüyorsunuz ve bundan dolayı bir sabır süreciniz var ve tasa çalıştırıyorsunuz. Aslında tasalanmayı bırakmanız lazım arkadaşlar. Belki de <laughs> tasalanmanız lazım, bilmiyorum. Hani kaybetme korkusu içerisine girmeden hareket edemiyorsanız belki hani bazı korkular vardır insanı harekete geçirir. Bazı korkular vardır insanı daha da atalete düşürür. Yani hareket etmesini daha da kısıtlar. Hangisi olduğunuzu siz biliyorsunuz. Çok duran bir süreçteyseniz ve çok rahat hareket ettiyseniz, tasa kaygı çalıştırmıyorsanız artık tasalanmalısınız belki de. Yani çünkü iki taraflı da bu konuyu düşünebilirsiniz. Artık mesafe koymanız gereken insanlar olabilir hayatınızda. Size iyi gelmeyen, sırt dönmeniz, artık ayrılığa dair mevzuları konuşmanız gerekiyor olabilir. Şu anda böyleydi. Bir de yüksek benliğinizden size mesajlar alalım. Benim arkadaşımın hayatını kolaylaştıracak bilgiler alalım yüksek benliğinden. Haydi bakalım. Yüksek benliği ne söylüyor arkadaşıma konularla ilgili?
Artık sana hizmet etmeyen her şeyden kurtulmalısın diyor. Sınırlar koy, zamanı ve enerjini nasıl kullanacağını sen belirlemelisin. Bunu ben yapacak halim yok diyor. <laughs> Ve meditasyon yap, çakralarını temizle. Daha fazla gülmek sana yardımcı olacak. Arkadaşlar nefes almanız gerekiyor. Hem sınır koymanız hem insanlar artık size hizmet etmeyen insanlar, olaylar, durumlara karşı sınırlar koymanız, zamanınızı ve enerjinizi nasıl kullanacağınızı siz karar vereceksiniz. Hem işte nefes egzersizleri, meditasyon size çok iyi gelecekmiş. Çünkü evren her şeyle ilgileniyormuş. Sakin kalmanızı söylüyor. Kendinize iyi bakınız. Sağlıcakla, aşkla kalınız. Hoşça kalınız.